Merhaba sevgili yengeçler. Bu videoda Yengeç Burcu'nun özelliklerinden birazcık bahsedeceğim. E, derinlemesine niteliği, e, burç, elementi, birçok konuda bilgi vereceğim. O yüzden kalemi kağıdı hazırlayın ve kenara not edin. Öncelikle Zodyak'ın dördüncü burcudur. E, Koç, Boğa, İkizler, Yengeç dördüncü burç. Burada elementler devam eder. Koç ateş elementidir, boğa toprak elementidir, ikizler hava elementidir ve su elementinin ilk burcu ve dördüncü burç da Yengeç burcudur. Ee, şimdi su elementi ne demektir onlardan bahsedeceğim ama önce bir döneminden bahsedelim. yirmi bir Haziran'la yirmi iki Temmuz arasındadır. Şimdi bu yirmi bir Haziran'la yirmi iki Temmuz arasında dediğimde şunu diyebilirsiniz. Hani Güliz Hanım biz başka başka zamanlar görüyoruz. Ee, hani Yengeç Burcu zamanı diye bazen yirmisi, yirmi biri, yirmi biri gecesi olabilir. Yine yirmi iki Temmuz için de bu yirmi ikisi, yirmi üçü olabilir. Neden? Yani biz güneşin derece olarak geldiği yeri aldığımız için bazen yirmi birinin sabahında geçer, bazen yirmi birinin gecesinde geçer. O yüzden bu arada doğanlar, yani yirmisi akşamı yirmi birinde doğanların bakmak gerekir haritasına. Çünkü hani güneş henüz oraya geçmemiş olabilir. Siz burcunuzu ikizler zannedip yengeç olabilir. E, ya da yengeç zannettiğinizde e, yine hani diğer burca geçmiş olabilir. Eğer bu ara dönemde doğduysanız e, ve saat olarak mesela yirmi birinin sabahının akşamı bile ayrı burç olabilir. E, saatinizi girerek, biliyorsunuz en doğru doğum haritası zaten saatle çıkar. Saatinizi girerek birçok site var e, internette. Oradan bakabilirsiniz. Böylelikle orada hani burcunuz net olarak saatle belli olacaktır. Yani ara dönemde doğduysanız ya da farklı farklı kaynaklarda kimisi yirmi Haziran diyordur, kimisi yirmi bir diyordur. Hani bu aradaki e, farkın sebebi bu. E, bazı kaynaklarda farklı farklı zamanlar verilebiliyor. Önce bundan bahsedeyim. Şimdi dediğim gibi su elementi dedik. Yöneticisi Ay'dır. Ay e, genel olarak e, bizim hani astrolojide ve şeyde duygularla alakalıdır, kadınlarla alakalıdır. Hatta e, bu menstruasyon dönemi denen şey ay dönemlerine e, bağlıdır. O yüzden dişilikle alakalıdır. E, ve zaten Yengeç Burcu da beslemekle, büyütmekle, çocuklarla, kadınlarla çok alakalıdır. O yüzden dişil bir burçtur. Yani pasif alıcı tarafları vardır, yaratıcı, üreticidir. E, o yüzden de dişil bir burçtur. E, öncü niteliktedir. Yani yazı başlatan burçtur aslında. Hani e, Güneş yenge, e, Yengeç burcuna geçtiğinde artık yaz dönemi başlıyordur. O yüzden başlatandır. Artık demek ki havalarda biraz değişim olacak, biraz öyle biraz böyle ama artık yaz başlıyor. Yaza giriş yapıyoruz demektir. O yüzden öncüdür. Yani öncülük edendir, başlatandır. Doğasında da yengeç burçlarının bu vardır, başlatan. Ama bir yandan da pasif tarafları vardır. Hani almayı severler, alıcı enerjileri vardır ama burç ne demektir derseniz, yani güneşinizin yengeçte olması, çünkü hani aklınız karışabilir, benim ay burcum yengeç ya da işte yükselenim yengeç, aynı şey değil. Burcunuzun yengeç olması e, güneşinizin bulunduğu yerdir. Bu da özünüzü, kimliğinizi, kişiliğinizi anlatır. Yani bu tamamen sizin öz enerjinizle alakalı bir şeydir. O yüzden burç yengeçle yükselen yengeç, ay burcu yengeç çok farklı enerjiler ve çok farklı şeyler anlatır. Lütfen bunlar hepsi aynı değildir. Ee, öyle düşünmeyin ama eğer burcunuz yengeçse özünüz, kalp enerjiniz, iç enerjiniz yengeçtir. Ama mesela yükseleniniz yaydır, yengece yaysınızdır. Dışarıdan çok hareketli, kıpır kıpır gözükürsünüz. Ama o duygusal derinliği insanlar bazen görmeyebilirler. Hassas tarafı vardır. Hassasiyetleri vardır Yengeç burcunun. Ee, dediğim gibi su elementi olması da yaratıcılık, duygular, duygusal derinlik, empati yapma yeteneğinle alakalıdır. E, korumak, kollamakla Yengeç burcu çok alakalıdır. O yüzden vatan, ülke, yurt, yuva kavramları Yengeç burcuna verilmiştir. Korumak, kollamak, beslemek. E, mesela hani göğüslerle alakalıdır vücut bölgesinde. Göğüsler ve mide e, bölgesinde alakalıdır. E, o yüzden de mesela hani beslemek, e, bir kadının işte çocuğu beslemesi ya da bizim hani duygusal olarak besleme tarafı da Yengeç burcunda anlatılır. E, neşelidir, eğlencelidir, gezgindir, kıpır kıpırdır aslında. Dışarıya gözüken çok neşeli ve hareketli bir tarafı vardır ama görmediğiniz çok kırılgan, çok hassas ve çok alıngan da bir tarafı vardır. E, yengeçler aslında bir şey yaşadıklarında, yani kötü şeyler yaşadıklarında ya da kırıldıklarında kabuklarına kapanırlar ve kendilerini tamirata geçerler ve bunu da çok dışarıya benzet, yani belli etmezler. Hatta bazen siz onların kırıldığını, bir şeye alındığını anlamayabilirsiniz. Hani bir şey tepki vermedi, yani herhalde bozulmadı dersiniz ama o aslında bozulmuştur. Kendi kendine içindedir ve hatta bunu tutup size üç ay sonra falan söyleyebilirler. Siz de dersiniz ki ya bunu niye zamanında söylemedin? Hani ben senden özür dileyebilirdim ya da şey yapabilirdim. Hayır, içinde tutarlar ve anlasın diye beklerler. Şimdi yengeçlerin empati yeteneği çok yüksektir. İnsanların duygularını üzerinize de çekebilirsiniz. Alıcı tarafın biraz tehlikeli tarafı bu. Birinin anlattığı bir şeyi, üzüntüyü çok üstünüze çekebilirsiniz. O yüzden buna dikkat edin. E, ama bir yandan da alıcı tarafları olduğu için e, yani o kendileri empati yapabilirler, kendileri karşı tarafın duygusunu çok iyi analiz ederler. Kırgın mı, üzgün mü, alındı mı çok iyi anladıkları için karşı tarafın da bunu anladığını düşünürler. Ama herkes de bu yengeç elementi ya da su elementi yoksa haritalarında aynı empatiye sahip olmayacaklardır. O yüzden biraz iletişimde eksiktirler. Yani tabii haritanızda hani Merkür'ünüz ikizlerdeyse falan bu tarafı kapatabilirsiniz. Ama genel olarak alıngan ve alındığını da söylemeyen bir tarafı vardır. İçinde biriktirir e, duyguları. Bu dikkat etmesi gereken taraftır. Genel olarak biriktirmeyi de sever. Gelenekselci bir yapıdır.
Aidiyet ihtiyacı çok yüksektir. Yengeçlerin ait olmak, bir grupta olmak, aile içinde olmak, aile yuva, yuva kurmakla alakalıdır. Çocukları genel olarak severler. Hani çocuğum olsun, yuvam olsun, ailem olsun bir arada tutmaya çalışırlar. E, gelenekçidir, koleksiyon yapabilirler ya da böyle anı olan şeyleri biriktirmeyi severler. Ya da ne bileyim hani sevgilinizle gittiğiniz bir tiyatro, sinema biletini biriktirmek ya da ilk verdiği işte gülü saklamak gibi ve bir şeyleri biriktirmeyi sever. Ya da böyle hani e, bir kupası vardır ondan içer ya da hep aynı şeyi mesela uğurlu bir şeyinin olması, aynı kupadan içmesi ya da bir yere gittiğinde iş yerine kendi kupasını götürmesi. O biraz aidiyetle, aidiyet kurabilme, bağlantı kurabilmeyle alakalıdır yengeçler için. E, anaçtır, böyle etrafında yani illa hani kendi sevdikleri ailesi değil, aile gibi birilerini benimseyip onları da koruma ve kollamasının altına alır. Yengeçler çok sakindir, çok mülayimdir. Aslında çok kavgacı insanlar değillerdir ama sevdiklerine dokunursanız içinden bir hani on panter gücünde birisi çıkabilir. O yüzden bir anda korumacı, kollamacı ve sevdiklerine dokunduğunuzda tırnaklarını çıkaran ve size saldırabilirler. Yani o hani sakin, muhlis dediğiniz insanın içinden canavar çıkabilir. O yüzden yengeçlerin korumacı tarafı çok vardır ve hani sevdiklerini koruyup kollayıp böyle bir çember içine almayı severler. Dediğim gibi hayal gücü kuvvetlidir, yaratıcı tarafları vardır, çocuklara düşkündür. Kendilerinde de çocuksu bir neşe vardır yani. Böyle aslında çocuk gibidir biraz. Hani çocuklar böyle çabuk küser, kırılır falan ya ama hani gönlünü aldığınızda da çabuk barışırlar zaten. Ee, dediğim gibi hastalık ya da ay burcunuz yengeçse mesela mide, göğüsler, dalak, akciğerler bölgesi birazcık hassasiyet alanlarınız olabilir, hassas alanlarınız olabilir. E, o yüzden mide ve göğüslerle çok alakalıdır. E, meslekler yengeçlere uygun olabilecek meslekler aslında oyunculuk, e, psikoloji, psikanalistler e, olabilir. Çocuklarla ilgili meslekler, hani öğretmenlik, e, çocuklara yakın olabileceği meslekleri sever yengeçler. E, yine böyle bakıcılık ya da yemekle ilgili, yedirmekle ilgili, yani restoran işi, besleme işiyle ilgili e, konular yengeçlerle alakalıdır. Aslında neşelerinden dolayı böyle organizasyon içeren işlere de yatkındırlar. Hani organize etmek, hani birlikte bir şeyler yapma alanı e, çok açıktır. E, yine hemşirelik gibi konularda yengeçlerin aslında e, iyi yapacağı meslekler arasındadır. E, dediğim gibi Yengeç Burcu'nun dikkat etmesi gereken taraf bazen dışarıya maskeli olabilirler. Yani e, negatifinde hani bir şeyleri göstermemek için çok içinde tutma, çok kuvvetliymiş gibi yapma, e, biraz maskeli olmak, fazla alıngan olmak, bazen her şeyi üstüne almak. Hani bunu bana mı söyledi, bunu bana mı demek istedi? E, bazen fazla sahiplenici olmak, bazen yapılanı unutmayıp hani onu böyle bir kenara yazdım modunda olmak. Bu size hani zarar verebilir. Bir de biriktirmeye, içinizde duyguları biriktirmeye dikkat edin. Çünkü içte biriken duygular e, dediğim gibi patlama olarak çıkabilir ve karşı tarafta anlayamayabilir. Hani hiç sesini çıkarmadı bugüne kadar, niye böyle patladı diye. Ya da bazen olayı ve durumları kendinize zorlaştırabilirsiniz. Dediğim gibi e, yengecin yöneticisi ay olduğu için konu gerçekten daha çok duygularla, yani hayatı duygularla yaşar. Bazen duygusal değişimleri hızlı olabilir. Hani belki bunu dışarıdan anlamazsınız ama duygusallık, hassasiyet, kadınlar, anaçlık, beslemek ile ilgili konular yengeçlerin önemli hem kuvvetli olduğu alanlar hem de bu dünyaya aslında yapmaya geldikleri konular gibidir. Hani insanları etrafında toplayıvermeyi, güzel insanlarla iletişim kurmayı da becerirler ve sever sevgili yengeçler. İyi ki var yengeçler. Ben de çok severim. Çok iyi anlaştığım arkadaşlarım yengeçtir. Çünkü onların o empatisi, onların o anaç ve hani duygulara dokunan tarafı herkese iyi gelecektir. Ee, o yüzden Yengeç Burcu ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi güneşiniz buradaysa e, yengeçtir ama bazen üç gezegen başka burçta olduğunda daha yoğun başka burcun özelliklerini gösterebilirsiniz. Hani ben yengecim ama buna benzemiyorum değil. Bu tamamen dediğim gibi kalp öz enerjinizi anlatır. Videoyu beğendiyseniz ya da bu yorumlar size de uyuyorsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.